Yeniden Refah Partimizin Kasım ayı İl Başkanları toplantısını gerçekleştiriyoruz. Bu toplantımızın Yeniden Refah Partimizin en büyük zaferlerine ve böylelikle de milletimizin ve bütün ezilenlerin çekmekte olduğu sıkıntılardan kurtuluşuna vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bugün Türkiye'mizde sizlerin de çok iyi bildiği gibi en önemli gündem maddelerinden bir tanesini maalesef ki deprem konusu oluşturmaktadır. Geçtiğimiz günlerde İzmir'de yaşanan ve çok sayıda vatandaşımızın hayatını kaybettiği deprem hadisesi bizlere bir kez daha depremin gerçek yüzünü, acı yüzünü gösterdi ve depremin bir kez daha ciddi bir şekilde gündemimize girmesine vesile oldu. Her zaman herkesin, sadece bizim değil, ifade ettiği gibi topraklarımızın çok büyük bir bölümü deprem kuşağında yer almaktadır. Deprem açısından riskli bölgededir, fay hatları üzerindedir ve bu sebeple de yıllardan beri belli aralıklarla depremlere maruz kalıyoruz. Can ve mal kaybına maruz kalıyoruz. Geçtiğimiz aylarda Elazığ'da gerçekleşen deprem ve daha geçtiğimiz günlerde İzmir'de gerçekleşen deprem bunlardan sadece birkaç tanesidir. Ve uzmanların da ifade ettiği gibi yakın gelecekte İstanbul'da Marmara bölgesinde büyük yıkıma sebep olabilecek, Allah vermesin, bir depremin ayak seslerinin duyulduğu da açık bir gerçektir. Böyle bir tablo karşısında yine sadece bizim değil herkesin her fırsatta dile getirdiği deprem değil tedbirsizlik ve ihmal öldürüyor sözünü, artık adeta klişeleşen bu sözü burada bizler de tekrar ediyoruz. Çünkü sonuna kadar katılıyoruz. Peki bu kadar deprem yaşamamıza rağmen, bu kadar kayıplara uğramamıza rağmen ve hepimiz hep bir ağızdan deprem değil depreme hazırsızlık ve tedbirsizlik öldürüyor dememize rağmen öyleyse bu tedbirleri neden almıyoruz? Neden depreme bir türlü Japonya gibi bazı gelişmiş ülkeler gibi hazırlıklı hale gelemiyoruz? Bu noktada bu sorunun cevabı maalesef ki açık. Neden bu tedbirler yerinde alınamıyor? Oy kaygısı, rant kaygısı, bilinçsizlik, cehalet, ahlaki ve manevi zafiyet. Maalesef ki bu sebeplerle bu konuyu çok iyi bilmemize ve defalarca yaşamamıza rağmen bu saydığımız sebeplerden dolayı gerekli adımlar atılamıyor, gerekli tedbirler alınmıyor.
Bir defa şehirlerimizde imar planları, 1/1000'lik uygulama planları yapılırken büyük ölçüde rant kaygısı nedeniyle zemin özellikleri yeteri kadar dikkate alınmıyor. Sulak yerlerde, fay hatlarının üzerinde, depreme uygun olmayan bölgelerde yapılaşmaya ve hatta çok katlı binalara maalesef ki izin veriliyor ve bunun sonucunda da depremler çok sayıda can kaybetmemize maalesef ki neden oluyor. Bunun yanında merkezi hükümetin oy kaygısı ile muhtelif zamanlarda çıkarttığı imar afları maalesef ki kaçak ve yetersiz, depreme dayanıksız yapılaşmaları resmileştiriyor, kanuni hale getiriyor ve bunun sonucunda da maalesef ki istemediğimiz akıbetlere duçar oluyoruz. Yine bununla birlikte bizim Yeniden Refah Partisi olarak her fırsatta ifade ettiğimiz gibi maalesef ki her şeyiyle noksan ve yetersiz eğitim sistemi doğal afet bilincini yeni nesillerimize, topluma, gençlerimize veremiyor ve bu da maalesef ki biraz evvel söylediğimiz sonuçlara sebep oluyor. Yine bununla birlikte yerel yönetimlerin denetlenmesinde parti menfaatlerinin ülke menfaatlerine tercih edilmesi maalesef ki depreme hazırlıksız hale gelmemize sebep oluyor. Yine çok önemli bir husus, partimizin ilgili birimleri tarafından yapılan çalışmalarda da özellikle ortaya konulan özel ehliyet ve liyakat gerektiren belediye başkanlığı, belediye meclis komisyon üyelikleri gibi konularda seçim kanununda, ilgili kanunlarda liyakat ve ehliyet hükümlerinin bulunmaması ve bu makamların, bu koltukların maalesef ki parti teşkilat üyelerine bir ödüllendirme olarak adeta dağıtılması, ehliyetsiz, tecrübesiz, liyakatsiz kimselerin belediye başkanı ve belediye meclis üyesi olmasına yol açıyor. Adeta önüne gelen <clears throat> belediye başkanı olabiliyor, belediye meclis üyesi olabiliyor. Bu da maalesef ki gelişmiş ülkelerdeki gibi tedbirlerin alınmasını önlüyor, mani oluyor. Yine her zaman ifade ettiğimiz 20 seneden bu yana vatandaşlardan 83 milyondan toplanan milyarlarca dolarlık deprem vergileri acaba yerinde kullanılıyor mu? Bununla ilgili olarak özellikle İzmir depreminden sonra medyada çok sık yer aldı. 2011 yılında dönemin Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek deprem vergilerinin nerede kullanıldığı sorulduğu zaman şu etrafınızda gördüğünüz hizmetlerin hepsine kullanıldı. Duble yollara, köprülere, sağlık harcamalarına kullandık diye bizzat kendi ağzından ifade etti. Oysaki adı üstünde bu deprem vergilerinin en verimli şekilde ve yerinde kullanılması son derece büyük önem arz etmektedir.
Yine ülkemizde üzülerek ifade etmek gerekirse kentsel dönüşüm projeleri birer rantsal dönüşüm mantığıyla yapılıyor. Depreme duyarlı bir şekilde bu projeler maalesef ki ifa edilmiyor ve bu nedenle de depreme dayanıksız konut stoğumuz maalesef ki azalmıyor. Bu noktada üzülerek ifade etmemiz gereken imar planlarını hatalı yapan, uygulamada plan dışı, kanuna aykırı, güvenliksiz bir takım uygulamalara göz yuman, denetlemelerde partizanlık yapan, dürüst davranmayan, yapı denetimlerini ciddiyetle yasa ve yönetmeliklere uygun şekilde yapmayan ve kontrol etmeyen yetkililer ve sorumlular bu felaketlerde, bu can kayıplarında üzülerek ifade etmek istiyorum ki vebale ortak olmaktadırlar. Bu noktada yine çok önemli bir hususa değinmemiz gerekir. O da şudur. Önce ahlak ve maneviyat düsturundan, şuurundan nasibini almamış belediye başkanı, siyasetçi, makam sahibi, müteahhit, mühendis, yönetici, hatta ve hatta inşaat işçisi en mükemmel kanunlar, düzenlemeler, yazılı olarak tedbirler ortaya konsa bile yine de ahlaka uygun olmayan, dürüst olmayan işler yapabilmekte ve böylece de olumsuzlukların sebebi olabilmektedir. Bu noktada Türkiye'ye, milletimize ve bütün dünyaya önce ahlak ve maneviyat düsturunu bir kez daha hatırlatan merhum liderimiz Erbakan hocamızı rahmetle anıyoruz, hayırla yad ediyoruz. Dolayısıyla burada da asıl mesele milli görüşün 50 seneden beri gece gündüz ifade ettiği gibi insanımızın ahlaki ve manevi olarak eğitilmesi meselesidir. Bu olmadan en mükemmel düzenleme ve kanunları yapsanız da ihmallerin, tedbirsizliğin, adam kayırmanın önüne geçemiyorsunuz, partizanlığın önüne geçemiyorsunuz. Dolayısıyla bizler bakanımızı, belediye başkanımızı, belediye meclis üyemizi, müteahhidimizi, yapı denetimcimizi, inşaat işçimizi hepsini milli ve manevi değerlerine bağlı, dünyacı değil ahiret öncelikli, materyalist değil maneviyatçı bir şekilde yetiştirmezsek bu felaketlerden etkilenmeye maalesef ki devam ederiz. Her konuda olduğu gibi depreme hazırlıklı olmak konusunda da önce ahlak ve maneviyat şuurunun ne kadar önemli olduğunu burada bu vesileyle bir kez daha hatırlatıyoruz. Cenab-ı Allah bir an evvel bugüne kadar yaşadığımız bu felaketlerden gereken dersi çıkartmayı ve alınması gereken tedbirleri almayı nasip eylesin. Milletimizi, ülkemizi böyle felaketlerden, afetlerden muhafaza buyursun.